Sintut Large poşet tipi karasinek tuzağı kullanat bir modeldir. Sintut Large tuzağının içinde suda eriyen poşette 50 gram sintut karasinek çekici yem mevcuttur. Sintut karasinek çekici yem tuzağın yanında ayrı olarak da gelmiş olabilir. Tek yapmanız gereken şey iç fileyi düzelttikten sonra su çizgisine kadar su ekleyip çalkalamak ve tepedeki şapkayı ufak deliklere oturtmaktır. Yem ayrı olarak geldiyse yem poşetini torbaya boşaltmanız gerekmektedir. Tuzağınız kullanıma hazırdır. Tuzağınızı doğru yere konumlandırmanız çok önemlidir. Yerden 1,5 maksimum 2 metre yükseklikte konumlandırılmalıdır. Sinekleri kendine çekeceğinden ve karasinek leşlerinin yayacağı kokudan dolayı korumak istediğiniz alanın 8-10 metre uzağına asmanız şarttır. Yaz aylarında gölgeye, bahar aylarında ise güneş gören yerler tercih edilmelidir. Çünkü sineklerin yaşayışı mevsimlere göre değişmektedir. Rüzgar sinekleri havada sürüklediğinden dolayı tuzağı rüzgar almayan bir yere konumlandırırsak sinekler içeri girebilecektir. Tuzağınız etkin bir şekilde çalışmıyorsa yerini değiştirmeniz gerekmektedir. Tuzağı iç yaşam alanlarında kullanmayınız. Ahırlar ve hayvan çiftlikleri bu duruma istisnadır. 3 hafta boyunca tuzağınızın içindeki su seviyesi azaldıkça su ekleyip karıştırmanız gerekir. Kuruyan tuzaklar çalışmaz. Yaklaşık 3-4 hafta sonra dolan tuzağınızı çöpe atmanız gerekmektedir. Sinekler bakteri taşıyabileceğinden dolayı eldiven takmanızı öneririz. Tek yapmanız gereken ufak deliklere takılı olan tepe şapkasını büyük deliklere takarak tuzağın ağzını tamamen kapatmak ve daha sonrasında çöpe atmaktır.